Bol Hindistan cevizli, bol kakaolu, çift renkli bir muffin yapıyoruz bugün. Ben mermer muffin dedim buna ama bence en uygun isim buydu. Yumuşacık bir kek, çaylarınıza, kahvelerinize harika bir eşlikçi olacaktır. Yine klasik kek harcını yoğurtla yapıyoruz. Ben yoğurtsuz kek yapmam, takip edenler bilir. Yoğurt kek dokusunda bayağı bir fark yaratıyor. Mutlaka keklerinizi yoğurtla deneyin. Bu muffinler için kek harcını ikiye bölüyoruz. Yarısına Hindistan cevizi, yarısına da kakao ekliyoruz. Tabii çeşitlendirebilirsiniz. Ceviz, fındık ilavesi eklenebilir. Keki kalıba sırasıyla Hindistan cevizi, kakaolu, Hindistan cevizi, kakaolu olacak şekilde en az 4 kat ekleyin. Ben 5 kat kullandım. Muffin kalıbınızın büyüklüğüne göre değişir bu. Üzerine de kürdan yardımıyla çizerek şekillendirin. En sonda üzerine damla çikolata ekliyoruz. 180 derecede yaklaşık 18 dakikada pişiyor muffinler. Muffinler diğer bütün haldeki kalıplardaki keklere göre daha kolay pişiyor. Daha hızlı pişiyorlar. Gözünüz fırında olsun yani. Şimdi yumuşacık muffinleriniz artık hazır. Afiyet olsun.